anlaşıyoruz. Ve daha ziyare, Ramazan şerifi karşılama ve onu istikbal etmek hususunda bu sıralarda hazır değilken her mesele de olduğu gibi maddi planda, madde planında bir hazırlık akla geliyor. Vaka onu da ihmal O da işin içinde var ama daha ziyade manevi planda, manevi hususlarda Ramazan içerisinde hazırlık hususunu daha çok ele almak lazım. Genel olarak cemaatim, Müslüman, Müslüman cemaat-i Müslüman cemaatin Ramazan-ı Şerif'e ulaşması hazırlıksız oluyor. Ruhen hazırlık, ahlaken hazırlık, vicdanen hazırlık, kalben tek kelimeyle ifade etmek lazımsa kal Ramazan'a hazırlık hususu en fazla ihmal edilen meselelerin başında geliyor. Bana öyle geliyor ki Müslümanlardan daha çok şu anda Müslüman olmayanlar Ramazan'a hazırlanıyorlar. İslam'a düşman olanlar. Şimdi cemaatimizin zihninde önemli bir tuhaflık var ki İslam'a düşman olanlar dediğimiz zaman bu kelimeyi, bu cümleyi algılıyor. Yahu bu kelimenin sarfından yani söylenmesinden ürküyor. İslam'ın düşmanı olur mu diyor. Kafasına nereden girmişse bizim cemaatimizin içinde öyle Müslümanlar, öyle insanlar var ki kafir dediğin zaman bu kelimeden ürküyor. Allah'ın düşmanı diyorsun yine ürküyor. İslam düşmanları diyorsun yine ürküyor. Bu kelimeleri sevimsiz buluyor. Lüzumsuz buluyor. Canım yani ne lüzum bu kelimeleri böyle söylemeye? Bu kelimeleri kullanmaya ne lüzum var? İşte bu hoca da ama şöyle ama böyle şeklinde nedense artık nereden geliyor bu anlayış, bu düşünce, bu duygu bilemiyorum. Cemaatimizin içinde bu kelimelere karşı alerjisi olanlar var. Yahu kafir dememek lazım canım. İslam düşmanı kelimesini kullanmamak lazım canım. Ne kullanalım? Sonra bu kullandığımız kelimeler Kur'an'da var mı yok mu? Kur'an'da ve Efendimiz'in mübarek hadislerinde bu kelimeler kullanılmış mı, kullanılmamış mı? Yani ölçü olarak Müslüman kullanması lazım. Kur'an'dan bir kelime, Sünnet-i Muhammediyye'de geçen ve geçerli olan bir kelime konuşuluyorsa, bu kelimeye karşı alerji duymanın bir manası yok ki. O zaman Allah korusun, bu kelimelere karşı Müslüman diyen insanların bu tavırları, tutumları, alerjileri, ürküntüleri Kur'an-ı Kerim'i rahatsız eder, Hazreti Allah'ı rahatsız eder. Çünkü Kur'an'da yer kelime. Ama hoca kendi kafasından uyduruyorsa, Kur'an'da olmayan kelimeleri söylüyorsa, hadisi şeriflerde olmayan kelimeleri ve manaları söylüyorsa, o zaman işte Ama Kur'an'da var, hadiste var, dini kaynaklarda var ve hoca da bunları söylüyorsa cemaatimizin bu kelimelerin karşısında iletilmesi, tedirgin olması, alerjin içine girmesi anlaşılır şey değil. Anlaşılması mümkün değil. O bakımdan Ramazan-ı Şerife İslam düşmanları, Müslüman daha çok şimdi hazırlık içindeler. Şimdi bu ifademiz de şimdi birçok Müslümanlara tuhaf gelecek. Ya Müslüman olmayanlar, ya İslam'ı istemeyenler, İslam'a düşman olanlar Ramazan'a niye hazırlansınlar? Onların Ramazan'la ne alakası var? Şeklinde zihnimize birtakım takım sualler gelmiş yine, gelmiştir. Ama tabi açıklaması yapıldığı zaman, ha doğruymuş diyeceksiniz, tabi meselelere bakış açımız değişir bizim. Müslümanlar meselelere, mevzulara, olaylara bütünlük içinde beraberce aynı düşünceyle, aynı imanla, aynı anlayışla bakamıyorlar ki aynı anlayış, aynı iman, aynı görüş ve beraberce birlikte düşünebilmek, olayları aynı pencereden, aynı açıdan görmek gibi bir beraberliğimiz olmadığı için ve bu hususta çok yanıltılmış olduğumuz için, şaşırtılmış olduğumuz için, Kur'an kaynağından uzaklaştırılmış olduğumuz için, televizyon yayınlarıyla dejenere olduğumuz için, bir takım çıplak resimler satarak geçimini sağlayan bazı gazetelere kapıldığımız için o gazetelerden kaynaklandığımız, beslendiğimiz haberleri oradan aldığımız için iki Müslümanın kafası aynı noktaya gelmiyor. <laughs> Yorumlarımız değişik, tavırlarımız değişik, bakışlarımız değişik, düşüncelerimiz değişik. Korkunç bir <laughs> boşluk içindeyiz dağılma, zihin dağılıklığı. Mesela şimdi şurada Allah razı olsun gelmişsiniz ve saf halinde oturmuşsunuz. Bir bütünlük var. Sanki herkes bir ve beraber olmuş gibi. Dağınıklıktan kurtulmuşuz, toplanmış gelmişiz. Şurada bütünlük içinde, beraberlik içinde görünüyoruz ama bana öyle geliyor ki zihinlerimiz dar mı Zihin dağınıklığı var. Zihin dağınıklığı akıllar, zihinler, kafalar, düşünceler, tasavvurlar, hepsi böyle herkesin kafasında türlü türlü düşünce. Maalesef bu Müslüman cemiyetlerin, Müslüman insanların en büyük problemlerinden birisi. E peki dine karşı olanlar, dinin aleyhinde olanlar, Allah'ın hükümlerine karşı çıkanlar, Türkiye'de evvela bunu tespit etmek lazım. Bütün dünyada olduğu gibi yüzde 99'u Müslüman olan Türkiye'de Allah'ın hükümlerine karşı çıkanlar var mı yok mu? Evvela bunun bir araştırmasını yapmak lazım. Allah'ın hükümlerine karşı çıkanlar var mı yok mu diye fert fert tek tek bütün Müslümanlara sormak mümkün olsaydı bir araştırma, bir soruşturma yapılabilseydi acaba nasıl bir tablo, nasıl bir sonuç ortaya çıkardı diye ben vallahi düşünüyorum. Ve tereddüt içerisindeyim. Allah'ın hükümlerine karşı çıkmak ne mi? Can böyle şey olur mu? İşte herkes Müslüman. Herkes Müslüman olsa Allah'ın hükümlerine karşı çıkılmaz. E, Türkiye'de Allah'ın hükümlerine karşı çıkan yok da niye Allah'ın hükümleri yürümüyor? Değil mi? Emre, bunu düşünmek lazım. Türkiye'de Allah'ın hükümlerine karşı çıkılmıyorsa Allah'ın hükümlerine karşı bir tepki yoksa e, neden öyleyse bu hükümler yürümüyor, yaşamıyor, tatbik edilmiyor. Vallahi bizim işlerimiz çok karışık. Müslümanların meseleleri, mevzuları, dertleri, davaları son derece karışık bir ortamdadır. Evvela bu noktalarda anlaşmak, bu noktalarda ittifak etmek lazım. O bakımdan temel meselelerde, temel esaslarda, asıl meselelerde anlaşamadıktan sonra ben bu kürsüde yüz sene vaaz etsem vallahi neticesi boştu. Temel meselelerde anlaşmak lazım. Allah'ın hükümlerinin neler olduğunda, bu hükümlere karşı gelmenin ne olduğunu, Türkiye <laughs>